Muğla Büyükşehir Belediyesi, uluslararası ilişkilerini geliştirmek ve kenti dünya kentleriyle buluşturmak amacıyla önemli bir adım attı. Çin Halk Cumhuriyeti'nin Sichuan eyaletine bağlı Leshan kenti ile kardeş şehir işbirliği protokolü hayata geçirildi.
Bugün Muğla'mızda Leshan Belediye Komitesi İletişim Dairesi Genel Müdürü Sayın Kuji ve beraberindeki heyeti ağırlıyoruz. Dünya Kenti Muğla vizyonumuz doğrultusunda Çin devletinden de bir kentle ilişki kurmayı planlamıştık. Şimdi bir iyi niyet mektubu imzalıyoruz ve bu iyi niyet mektubuyla beraber iki belediyenin meclisinden geçecek bir kardeş kent kararıyla beraber iki kenti artık inanıyorum sonsuza kadar kardeş yapacağız. Muğla'mız Türkiye'nin dünyaya açılan kapısıdır. Yapmaya çalıştığımız Muğla'mızı tanıtmak, bir taraftan da hem bölgesel hem de küresel açıdan ülke ilişkilerine katkı sağlamak, ülkeler arası ilişkilere, böylece geleceğe önemli bir yatırım yapmaktır. Bunun için çalışıyoruz. Bundan sonra da diğer yine dünyanın diğer kentleriyle de zaman zaman Muğla'mızda veya o kentlerde bir araya gelmiş bulunacağız. Ben tekrar kendilerine çok çok teşekkür ediyorum burada bulundukları için.
今天我们怀着 无比喜悦和激动的心情，与新朋友相聚在这里。
Bugün burada yeni arkadaşlarımızla karşılaştığım için çok heyecanlıyız, çok mutluyuz.
首先，请允许我代表本次出访 的全体 成员，向穆拉市政府、主办 方以 及热 情友好的土耳其朋友们致以最诚挚的感谢。
İlk önce sizin bu güzel karşılamanız, sıcakkanlı karşılamanız için kendi ekip, ekiplerim için size teşekkür ediyorum.